Mesela bu da güçlü. Ama dizindeki o kadar bozukluk var ki eklemlerinde. Bak dizi nereye gidiyor.
Evet.
Sizin doktora söylediği rotasyon konusu aslında şu. Bak bunun mesela omurgasında da rotasyon var. Bunun filmi vardı. Bundaki dönüşe bak şimdi. Oturduğu zaman o omurgadaki rotasyon kuvvetli tarafa bak nasıl çekti. Yani sağ tarafa doğru döndürdü vücudu. Bu da sıçradığı zaman ayaklarına bak. Bak ayakları ne kadar farklı.
Hı hı.
İndiği zaman basışına bak. Sol bacak kuvvetlenmiş. Bunda o kalçayı o tarafa doğru çekiyor. Bu çocuk da basketbolcu, dizleri içeri doğru gidiyor. Bacaklar dışarı doğru, ayakları içeri doğru basıyor. Bu senin ilk geldiğin zamanki video. Bak dizleri nasıl birbirine yapışıyor. Seninkini bir daha baştan alalım. Mesela bak burada. Bu çok riskli bir şey diz açısından ve bu dediğim gibi sadece bu harekette olmuyor.
Evet, güzel çıkıyor.
Bu koşmada da oluyor.